Merhaba arkadaşlar, yine hoş geldiniz. Ben Burak. Bugün e, her kilde bir çözünürlük düşürdük. Lan anasını satayım, böyle daha güzel oluyormuş oyun. F P S'im arttı, bir mutlu olmadım da değil. Neyse, umarım video hoşunuza gider. Çok garip şeyler oldu gene. Ama iyi oynadım. Bu se-, bu sefer iyi oynadım. Bu arada uzun zaman sonra solo video çektim. Bunun şerefine bir like alalım. Bu sefer ben boş yaptım. Çok güzel de boş yaptım. Yani benim boş yaptığım için izleyenler varsa bir like'ınızı bırakırım. Bu arada, e, yakın zamanda Twitch'e, e, yayın açmaya tekrar geri dönebilirim. O yüzden, e, açıklama kısmından bir Twitch'i takip ederseniz çok sevinirim. Çok da uzatmadan ya video geçelim değil mi? Bir de yani içerik mağazasında bir tane kodumuz vardı, Ryptrix diye. Onu da bir hatırlarsanız şöyle bir gidiyorsunuz, yazıyorsunuz böyle tık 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 tık. Kabul ete bas. Abi ondan sonrası zaten Discord'a atıp rol almam falan sana kalmış. Yani teşekkür ediyorum. Like'ını da unutma bak. Like'ın çok büyük bir moral benim için. Çok da uzatmadan uza-, uzattık yeteri kadar, videoya geçelim. Ben mi kaynara uçan bir ben kaynara. Fiu. Uçuyor oraya. Gidiyor oraya, gidiyor oraya. Abi en son oyunu göremeyeceğiz herhalde. Çözünürlük düşüre düşüre. Hadi bakalım. Adam vurabileceğiz mi? Orası da var. Bismillah, bismillah, bismillah. Kaç kişi geldi oğlum? Ben buradan iki üç kill çıkarsam zaten oyunun yarısını göreme-, göremeden oynayacağız o zaman. Abo. Pompalı var. Ona iner miyiz? İneriz, ineriz. Gel lan buraya. Senin silahın mı yok? Pisi pisi. Ha? Ha? Burayı görmediniz. Burayı görmediniz. Oğlum öl artık. Öleceksin mi? Yürü git. Tövbe tövbe. Ben arabadaki insanı hiç ateş etmedim ki. Nereden bileyim nasıl vuruyor? Mal gibi kaldım. Tamam, çözünürlüğü o zaman şöyle bir on kısarak başlayalım. F P S'im yükseldi. Oha, harbi yükseldi lan. Lan. Bir dakika. Ben sınırsızda mı oynuyorum lan? Ne? Dedim ne oluyor? Tamam. Haydi bakalım. Şu tabancayı almam lazım. Lootumuz berbat çünkü şu an.
Şimdi şeye gidip cam basıp gelmek çok mantıklı biliyor musunuz aslında? Onu bir yapalım ya. Çok sakata geleceğim yoksa. Şöyle iki dakika gidelim hemen oraya. Silah bulursam bir de tadından yenmeyiz. Animası Tokyo. Gel lan buraya. Hop hop. Şöyle şuradan bir silah var mı? Bir üzücüyle. Ey. Buradan ölmem değil mi? Tamam. Gel pis pis pis. Tamam, buna da şükür, buna da şükür. Sadece gri challenge yapıyoruz sanki mübarek. Hiçbir şeyimiz yok. Güzel. Tamam haydi dönelim o zaman oraya. Geri bas geri. Şu araba var ya, mükemmel bir şey ya. Ama ben sana şılgırık yaptım, sen gibi geberirsen sana var ya buradan uçarım bak. Ölme lütfen. Öldün mü? Allah bel... Ya sen sen rahatsızsın ya. Allah'ım inşallah pompalı vurmaz. Amin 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 gidiyorum. Let's go. Oh. Yeah boy. Tamam, adam enayi çıktı beyler. Çaktırmayın. Evet. Çözünürlük biraz daha gidiyor. Tamam, seksene indik. Buradan sonra beşer beşer gidiyorum ha. Öyle, bu ne oğlum? Önü, bu ne? Garip geldi yani arkadaşlar. Tamam, o kadar da şaşırmadım. Merak etmeyin. Tamam. Bu YouTuber tepkisi. Tamam o zaman ee, çöp loot'la devam. Devam ki ya. Tak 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 tak. Uzun zaman sonra bu arada tek solo video çekiyorum, haberiniz olsun yani. Bu Ryptrix diye şaşırmayın, benim. O yüzden bir kanala abone olursanız sevinirim. Bu arada bir şey söyleyeyim mi size? Kaç kişi şu an burada burayı izliyor bilmiyorum ama izliyorsanız bir yoruma Twitch yazın. Yakında Twitch'e dönebilirim. Tamam. Bu haberi şimdi ee, şaka şaka. Ya yok, haber şaka değil. Ya dayı ben yine boş... Lan öl lan. Hadi düşürelim. Sanki çok büyük bir şey başardım bu arada. Orada yeter oğlum, adama iki yüz vurduk. Daha ne istiyorsunuz? Benim gibi kolsuz bir arkadaşınız şu an oradan iki yüz vurdu adama toplamda. Tebrik ediyorum. Bir alkış alabilir miyim? Teşekkür ediyorum. Atmadıysanız var ya, yazık kafanıza. Reis sende de loot yok yani. Neyse, olur öyle şeyler, yapacak bir şey yok. Dayı buradaki chest'i açmadım cidden.
Evet, anca A R çıksın. Tamam, A R ile oynayacağız bu maç. Tamam, güzel güzel. Devam ki, devam ki. Ver abisi bu ilk. Yani en azından bu ilk yaparız. Ne yapacağız başka? yetmiş beşten gidiyorum değil mi ben? Güzel. Aha, orada da bir adamsın. Gel, come here, come here. Lütfen bot olsun. Ya maçıma zor adam atma şimdi. Video çekiyorum burada. Video video şansına. Zor atma. Çünkü zaten yani zor atsam da şu pompalıyla ne yapabilirim bilmiyorum. iki yüz yersem oyunu siliyorum. Yani şimdi videoda peşin peşin söyleyeyim. Aa, içerik fikri geldi lan aklıma. iki yüz yersem video biter diye. Üf. Ya ben ben videonun içine video buluyorum ya. Ben yazık kafama. Görmem ki adamı. Lan. Yes! Oğlum öleceğim gibi hissedip böyle vuruyorum ya, çok güzel oluyor. Artık oyunu göremeyeceğiz arkadaşlar. Size e, iyi seyirler. Sen adamsın ya. Sendeki loot var ya. Sendeki loot kimsede yok kardeşim. Sen sen yapıyorsun sporu. Bu ne lan? Ne olduğunu bilmiyorum. Aldım. Tövbe bismillah. Kardeşim ama sende şimdi pompalı yok mu? Bu mu var? Ha tamam. Artık yeşil almıyoruz. Beyaz oynayacağız. Tamam. yirmi bir kişi var. dört kill var. Çözünürlük yetmişe geldi. Artık önümüzü göremiyoruz. Olsun, yapacak bir şey yok. Aslında böyle oynanırmış lan. yetmiş kötü değil ha. Çaktırmayın. Lan adam mı var? Çözünürlük o kadar şey ki böyle hani şey gibi oluyor orada. Böyle bir karıncalanma olunca sanki build yapılmış gibi hissettim. Bu ne arkadaşlar? Şuraya bir deneyebilir miyim? Kaç vuruyor? E ne, ne yapacağım ben şimdi bununla? Bekle. Fırtına gücü serbest bırak rakiplerini. Püskürt de yakındaki ganimetleri ceple. Yani yazık kafana. Ama süper güç süper güçtür. Dın dın dırın dın. Yukarıda mı oğlum o şey? Hamsi kutusu. Ondan da hamsi kutusu arkadaşlar. Bak hamsi kutusu. Şimdi hamsi çıkmıştır kesin. E ben ne dedim? Bak hamsi kutusu. Allah Allah. Tamam, devam ki devam ki devam ki devam ki devam ki. Bah çıktı. Yaşasın. Tamam o zaman go to the safe kardeşim. Hemen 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 at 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 at. Şu, şu silahla ben zaten adam yok ederim. Yani bunu nereden bulmuş güzel kardeşimiz bilmiyorum ama bir fikrim de yok. Keşke uçma şeyi çıksaydı bu arada ya. Yakındaki ganimetleri ceple. Yakındaki ganimetleri ne yapayım? Sıcı sıcı sıcı. Ya ben niye bugün bu kadar... Lan, lan. Dur! elli iki ne oğlum? Kafasına vurmak için bekledim. Keşke vursaydım. Vücuduna elli iki attı silah. Ananı. Niye bu kadar korktum?
Göster. Altımı kırmak için göster. <laughs> Ova ova. Akılda tek bir soru var. Kardeşim come here boy. Kardeşim Allah katına çık. Allah katına. Öyle öyle ölmezsin. Lan lan oğlum bu lan. Ya ne uğraşıyorum ki? Kardeşim oyundan bir çıkıp gider misin şöyle ufak. Abi yani gold pump sandım. Kardeşim bize mutluluk yok, yasak. Yani şurada bir gold pump bulup mutlu olmak istiyordum. Şimdi altmış beş çözünürlükte oynayacağız zaten. Bakalım oyunu görebiliyor muyum? What is ananı ellilik mi? Yerim seni ben, yerim yerim. Ver onu bana. Gel buraya kardeşim şöyle güzelce. Oh afiyet bal şeker olsun. Şimdi yanımda ilacım var. Ben o ilacı içtim mi daha? Ben, ben de unutkanlık başladı arkadaşlar. Geçmiş olsun. Şimdi unuttuysa yani iç, içtim mi hatırlamıyorum. Şimdi içip de bir daha içersem ölürsem e, bu videoyu izleyemezsiniz zaten. O yüzden tamam, sıkıntı yok. İzliyorsanız şu an ölmemişimdir. Tamam, let's go. on bir kişi var, altmış beş çözünürlükteyiz. Artık nereye kadar varacağız bilmiyorum. yirmi beşe kadar yolumuz var. Buradan sonra on on düşürebilirim. Zaten oğlum yüz altmış F P S alıyorum lan. Çok güzel lan. Ben böyle oynayacağım lan artık. Tamam beyler, videoyu böyle izler misiniz bundan sonra? Nasıl fikir? Yani çok kötü gözükmüyorsa bence bir gideri var. Böyle izleyin videolar artık. Mis gibi oğlum bak yüz altmış bak sallıyorum bak. Hiçbir şey olmuyor. Çok güzel, çok güzel. Çok sevdim ben bunu. Ben bundan sonra böyle oynuyorum arkadaşlar. Ya abi bir şey sorabilirim. Bir Fortnite bak, bir çizgi film oyunu niye bu kadar kasabilir ya? Ya aklım mantığım vermiyor. G T A daha az kasıyor yemin ediyorum. Yani yazık kafalarına. Tamam şimdi oyuna bir dönelim şimdi. Ee, yüz on canımız var. yüz on ne ya? Ya matematik hocamı selamlar. Arkadaşlar ben F P S drop Anlıyorum, anlıyorum. Yani bence de mantıklı burada lama olması. Ee, oyun bitti hatta. Ya arkadaşlar ben bunu bırakıyorum artık. Bu ne lan? O dört. Kardeşim görüşürüz. Eyvallah, kendine iyi bak, tamam mı? Bir dahaki gör bir dahakine görüşürüz artık. Tamam, orada bir tane. Kardeşim sen neredesin? What the f- Ha ey. Ha. Ha. Lan otuz beş. Kardeşim sniper oradan otuz beş atmıyor ha. Ben orayı görmüyorum bu arada arkadaşlar. Oraya sıkamayacağım. Kusura bakmayın. Görmüyorum çünkü orayı. Yani bu çözünürlükle orayı nasıl göreyim zaten, değil mi? Önümüzde bir tane sen kardeşim. La bu ne? Lan. Lan sıkma artık. Allah'ım sen bana sabır veriyorsun. Git artık buradan, git. Yani ne yapayım, bu canla mı alayım seni? Ananı yiyeyim. Hasbinallah, hasbinallah, hasbinallah. Ya, piş, piş, piş. Sakinim. Ben burada yokum. Bak. Bak yokum. İyi. Yokum. Ananı bacını.
Buradan e, Wolverine kardeşime, yani e, kaç trilyon canı var bilmiyorum ama ya yazık kafasına. Yemin ediyorum yazık kafasına. Yani ben yani şu maçtaki en güçlü adam oydu. Tebrik ediyorum. Ee, F N C S'e katılsa çok büyük bir başarı sağlar Wolverine kendisi. Yani döndü, bıçakladı. Galiba bir bin K, bir, bin K aynen. bir K'da canı var. Yani tebrik ediyorum. Ben challenge'ı başardığımı düşünüyorum. Ben ne güzel gidiyordum abi. İşini indire indire gidiyordum. Herkesin eline verdik ama Wolverine abi sağ olsun. Yani sağlık olsun. Yapacak bir şey yok şimdi. Nasip de yokmuş demek ki. Şaka bir yana yani yazık kafasına ya. Bir şey demiyorum. Ben ne güzel mutlu mutlu cici cici gidiyorum. Adam bir geldi üstüme altıma sıçtım. Neyse. Ee, umarım videoyu beğenmişsiniz diyorum diyorum. Bot. Ya ben, ben konuşmuyorum ya. Ya Allah öyle vurdu ki beni. Dilim orada zaten ağzım böyle açık kaldı. Umarım videoyu beğenmişsiniz diyorum. Şöyle güzel bir like atalım. Bugün böyle bir enerjiyim. Ee, daha çok böyle enerjik video getirmeye çalışacağım. Bundan sonra umarım daha çok hoşunuza gider. Ee, yani fikirlerinizi falan yoruma bekliyorum kısacası. Twitch'e de yakın zamanda dönmeyi düşünüyorum. Açıklama kısmından da Twitch'i takip edebilirsiniz. Zaten sekiz lira olmuş şey abonelik galiba. Öyle takılırsınız kafanıza göre diyorum. Ödüllü custom falan yapıyoruz işte, klasik yapacağız. Neyse o zaman videonun sonuna gelelim. Yani e, buradan şuraya kadar izleyenler yorumlara bak, yorumlara Wolverine abi kafana yazık kafana yazsın, tamam mı? Wolverine abi yazık kafana yazsın. Teşekkür ediyorum şimdiden. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Şöyle güzel bir like atın da böyle enerjilik alayım ben diyorum. Bay bay.